Pullarını temizliyorsunuz. Biz pullarını temizlemiştik.
Evet. Bunları önceden temizlemiştik.
Ondan sonra hemen şuradan yaklaş abi. Şuradan arayı alıyorsunuz. Ondan sonra bıçakla hemen böyle aradan içini boşaltacağız çünkü balığın.
Evet.
Açtık içini. Gördüğünüz gibi içinde her şey var benden başka.
Aa, maşallah. Bo
Koyun gibi iç yağı var abi balıkta. Yani çok çabukça temizlemenin yolu bu arkadaşlar. Hemen aldınız. Şuradan kafayı direktmen gömüyorsunuz. Kafa yemeyenler.
Aa. Tabii bunun için sağlam bir bıçak gerekiyor.
Tabi tabi. Sürmene bu kadar herhalde değil mi Erkan?
Bu sürmene bıçağı, marka vermeyelim ama sürmene bıçağı.
Aynen. Kafa burada. Yemek isteyen yiyebilir. Yemek istemeyen de burayı temizleyelim mi? Ondan sonra balığı hemen çiziyorsunuz şuradan. Üst yüzgeçten. Böyle boşa kadar çiziyorsunuz.
Dört tarafında önünün arkasını, değil mi Erim abi?
Evet, dört tarafında çiziyoruz abi, aynen.
Şimdi niye çizeceğimizi, çizdiğimizi göreceğiz.
Aynen, neyi çizdiğimizi göreceğiz şimdi. Filotu alacağım bundan ben. Balık bayağı bir büyük çünkü.
E, yalnız balık da maşallah yani.
Aynen. Maşallah. Abi hemen buradan giriyoruz. Filotoyu alacağız. Çünkü bunu kızartma yapacağız biz. Fırına vermeyeceğiz.
Ya maşallah. Şuraya bak. Kuzu kolu gibi be Erim abi.
Evet ya, iç yağına baksana abi.
Mübarek hayvan.
Bıçak kesmiyor yani.
Maşallah.
Tut abi. Boyunun bacağını tutar gibi.
Evet.
Şu tahtanın üzerine koyalım, bıçak değecek çünkü. Gördüğün gibi. Hemen çıkarttık burayı.
Evet.
Bura löpet arkadaşlar. Hemen çiziyoruz. Bunu güzelce.
Kızartma daha etkili olsun diye.
Tabi. Tavada ikiye böleceksiniz bunu. Güzel temizleyecek Erkan bunu. Hemen buraya. Hemen bu tarafı da.
Şimdi diğer tarafını alacağız. Bıçak iyiymiş be Erim abi.
Evet, güzelmiş maşallah.
Of of şuna bak ya. Süt gibi ya.
Burası da löp et. Gördüğünüz gibi abi hep et yani. Maşallah. Yiyene afiyet olsun. Böyle üzerini çiziyorsunuz. Tavaya atarken de şuradan bir yerden bölün. Dağılıyor çünkü. Gördüğünüz gibi. Hemen buraya gelelim. Burayı niye çizmiştik? Şurada süzgeçler var ya. Onları alıyoruz. Bak kediler bekliyor orada.
<laughs> Kediler de nasipleniyor.
Al oğlum.
Ha, bu da kaldı.
Aynen. Ondan sonra burayı
Sırt yüzgeçlerini alıyoruz.
tabi almaya çalışıyoruz. Çok sert çünkü ben bunu tahtayla yapıyorum normalde. Ama bıçak.
Normalde buna satır gibi bir şey lazım değil mi Erim abi?
Tabi tabi ben satırla yapıyorum evde. Bak bıçak güzelmiş.
Hmm.
Sırt süzgecini de aldık abi.
Ha.
Kedinin haklı.
Al bakalım.
Şuradan kuyruğu da alıyorsunuz. Şöyle. Bak bunu da böyle tavaya atıyorsunuz, tamam mı? Ondan sonra piştikten sonra şöyle dişlerinizle etleri çekiyorsunuz.
Kılçıkların üstünden alıyoruz.
Eyvallah. Teşekkür ettim Erkan.
Abi değerli bilgiyi bize görsel olarak, canlı olarak gösterdiğin için teşekkür ederiz sana da.
Eyvallah kardeşim benim. Afiyet şeker olsun. Görüşmek üzere.
Teşekkürler abi. Eyvallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Eyvallah.